Evet, herkese merhaba. Şu anda Balıkesir'deyiz. Turna avına geldik. Bakalım nasibimizi arayacağız. Şimdiden herkese iyi seyirler. Oo, aa, oo. Şu olaya bakın. Yani gerçekten şaşırtıcı. Tamam. Aşağıdan geldi ve saldırdı. O dur lan. Serseri. Tamam alacağım, dur. Amma enerjik çıktın ya. Hoppa. Dur bakalım. Dur bakalım paşa, dur bakalım, akıllı. Aferin sana. Ne güzel avladın sen onu. Tamam dur da alayım ama. Tamam, sakin. Sakin artık. Sakin artık. Sakin artık. Artık sakin. Ve çok şükür. Şöyle gösterebilirim herhalde.
Bakın yarası var. Birkaç yara almış. yirmi beş. Şu kuyruğun ucundan hatta yirmi beş, elli. Şöyle de on beşte oradan koysak altmış altmış beş santim bir balık. Güzel. Güzel, hemen şöyle yapalım. Çantamızdan şeyi alalım. Yere bırakırsam şimdi çok hareket edecek. O yüzden çok ellemiyorum. Zaten kurtaracağız onu. Salacağız. Tamam dur, daha bitmedi. Bitmedi, bitmedi, bitmedi.
Bitmedi. Bitsin.
Evet. Hadi bakalım. Şöyle göstereyim. Hadi uğurlar olsun. Hadi bakalım. Hoppa. İyisin değil mi? İyisin, iyisin. Hadi bakalım. Gidecek yani. Çok net biliyoruz gideceğini.
A few moments later.
Hadi yürü. Oldu, şok mu geçirdin?
Much, much, much later.
Hadi. Dön buradan yolun. Yani solungaçlarına hiçbir şekilde zarar gelmedi. Gideceğini düşünüyorum ve gidiyor. Evet. Fıtı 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 gitti. Halen gidiyor. Güzel. Bu sefer batıracağım bunu. Burası bayağı derin bir yer bu arada. Öyle hatırlıyorum yani. Çok da batmasın, hadi orta sudan gelsin. Oo, oo, bu güzel balık.
Gerçekten güzel. Dur. Gerçekten iyi balık. Oo. Bu balık çok daha iyi. Oh. Şuradan alacağız. Nereden alacağız? Oh. Buradan alabilir miyiz? Çok zor ya. Şuradan. Oh. Yakalama aldım. Dur lan. Gel. Gel şöyle. Şöyle gel. Şöyle gel. Dur oğlum ya. İyi iyi, çok iyi balık. Gerçekten iyi balık. Hadi. Ha gayret oğlum. Hop. Huu, çok güzel balık. Gerçekten çok güzel balık. Hoppa. Ah, harikasın. Ah, harikasın. Hemen göstereceğim. Ya bu, bu inanın. Şöyle yatıracağım, umarım durur orada. Bakın şuradan şöyle yirmi beş, elli, yetmiş beş, on santimde kafayı koysak seksen beş santim çok güzel bir turna. Gerçekten çok güzel bir balık. Sahtemizi birazcık yordu. Hatta kullanılabilir mi bir daha şu an bilmiyorum. Sanmıyorum da. Bilmiyorumdan ziyade sanmıyorum. Tamam, seni salacağız zaten, salacağız. Nereye? Oo, dur dur. Dur. Birazcık derinde. Dur. Oğlum sana zarar vermek istemiyorum. Dur işte ya, dur ya. Evet, çıkarttım. Tamam, harika. Hadi hemen salalım seni. Hadi hemen salalım. Tekrar şöyle bir çekelim balığımızı. Tamam, hala sağlam, hala sağlam. Hadi hoşça kal dostum. Gidersin diye ümit ediyorum. Kan çıkıyor.
Ama bence gidecek. Daha önce de böyle bir durumla karşı karşıya kaldım ve gitti. Umarım gider. Evet, bu dalgalar iyi oldu. Dönüyor. Hoşça kal dostum. Benim bunu bir yağlamam lazım. Bu bana zorluk çıkarmaya başladı artık. Evet, sahtemizin son hali. Gördüğünüz gibi parçalanmış tamamen. Da şöyle yapıp bunu çantamıza atabiliriz. Bakın kafaya yapıştırıcı sürmüştüm. Hızlı yapıştırıcı. Hızlı yapıştırıcının farkı. Bakın nasıl hala tutuyor. Hala tutuyor. Güzel. Şimdi şimdilik şöyle koyalım. Sahtemizi değiştirelim, devam edelim. Hazırdan aynısından bir tane daha var. Yemlik balık kıyıda diye çok kıyıda balıklar vuruyor. Kesinlikle. Şunları da koyalım. Evet, aldım. Kaçtı. Evet, kaç.